Evet, şu anda tarih on ikinci ayın yirmi yedisi iki bin sekiz. Saatlerimiz gece üçe on var. Bu gördüğünüz giriş kapısına Babü Selam denir. Yani selamlama kapısı. Bu kapıdan girdiğinizde ortalama yüz metre sonra sol tarafınızda Peygamberimiz Ebu Bekir ve Ömer'in kabirleri bulunmaktadır. Burayı selamlayaraktan geçip öbür kapıdan çıkıyorsunuz. Selamlama aynen şöyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu Ebu Bekir'in ve Ömer'e ve Osman'a. Ben buraya gece saat ikide geldim. Bayağı sakindi ve şu anda da görüyorsunuz. Bayağı sakin. Ve hemen Peygamberimizin kabrinin hemen yan, yani üç metre yakınında hemen okudum. Yasin-i Şerif okudum. Namazlar kıldım. Ve şu anda da tekrar otele gidip biraz daha istirahat edip sabah namazına geleceğim. Evet, bu saatte buranın sakinliğini bir de etraftan görün. Bayağı boş. Ama saat dörde doğru üçten sonra buraya kimseyi alamıyor yani. Kalabalıktan giremiyor.
Ravzanın içinde yeşil direkler,
Evet, şu anda gördüğünüz gibi görevliler halıları sermeye başlıyorlar. Sabah namazı hazırlığı için.
semadan iniyor bütün melekler.
Evet, şimdilik çekim bu kadar. Hadi selamünaleyküm.
Orada kabul olur bütün dilekler. Açıver ravzanı, Habibim de var. Benim dertlerimin tabibi de var. Açıver ravzanı, Habibim de var. Benim dertlerimin tabibi de var. Çıktım Arafat'a, Habibim dedi.
O büyük Mevla'ya arzu hal verdim. Çok şükür Mevla'ya murada erdim. Açıver ravzanı Habibim de var. Benim dertlerimin tabibi de var. Açıver ravzanı Habibim de var. Benim dertlerimin tabibi de var. İçerim yanıyor, gözlerim ağlar. Gözden ırak oldu o yüce dağlar. Habibin aşkından yüreğim yanar. Açıver ravzanı.